Su. Her damlası son damla kadar değerli. Çünkü temiz su kaynakları büyük tehdit altında. Sıcaklıklar artıyor, yağışlar azalıyor. İklim değişikliği ve düzensizleşen su döngüsü, şiddeti giderek artan kuraklıklar ve taşkınlar, ekonomik ve sosyal kayıplar. Böyle giderse önümüzdeki yüzyılda ülkemiz su kaynakları yüzde yirmi beş azalacak. Böyle giderse iki bin otuz yılında toplam nüfusumuzun yüzde kırk dokuzu, sulanan tarım arazilerinin yüzde yetmiş sekizi su açığı riskiyle karşı karşıya kalacak. Böyle gitmemesi için sınırlı kaynaklarımız arasında bir denge kurmak, su verimliliğini sağlamak zorundayız. Bir ürünün veya hizmetin üretiminde en az miktarda su kullanımını öngören su verimliliğini benimsemek zorundayız. Yarın değil, hemen şimdi. İlk büyük adımı attık ve değişen iklime uyum çerçevesinde su verimliliği strateji belgesi ve eylem planını hazırladık. İçme ve kullanma suyu temin ve dağıtım sistemleri, tarım ve sanayi sektörleriyle toplumun bütün kesimlerine yönelik su verimliliği rehber dokümanlarını oluşturduk, stratejilerini belirledik, eylem planlarını oluşturduk. Şimdi bir adım daha atıyor, su verimliliği seferberliğini başlatıyoruz ve herkesi bu seferberliğe katılmaya davet ediyoruz.
Su kaynaklarının azalması bizim gibi kişi başına kullanılabilir su miktarı bakımından su stresi çeken bir ülke için çok ciddi riskler içermektedir. Türkiye'nin daha da kötüleşen bu tablo karşısında gereken adımları şimdiden atması şarttır. Değerli kardeşlerim, daha önce de ifade ettiğim gibi suyumuzu korumakla vatanımızı korumak arasında mahiyet itibariyle hiçbir fark görmüyoruz.
Yükümüz ağır, sorumluluğumuz çok. Yarınlarımız, çocuklarımız ve vatanımız için suda sıfır kayıp diyoruz. Çünkü biliyoruz, su toprağımıza can, soframıza aş, evimize ışıktır. Türkiye yüzyılına bir damla da sen ol.